İnsan Hakları Günü'nde İnsan Hakları Derneği'nin düşünce ve ifade özgürlüğü ihlalleriyle ilgili raporu, yani bir çeşit AKP'nin demokrasi ve özgürlük karnesi ortaya çıktı. Utanç verici bir tablo. Özetlemeye çalışıyorum. Birkaç hatırlatma. Özel yetkili mahkemeler siyasette kin için, intikam için giyotin olarak kullanıldı mı, kullanılmadı mı? Kıyım yapıldı mı, yapılmadı mı? Gelin cevap verin. Şimdi bakın, bugün bir gazetemizde var. Gezi iddianamesi. Değerli arkadaşlarım, hukuku ayağa düşürmeyin. Sayın savcılar, sayın savcılar, zaten hükümetin başındaki kişi ve kadrosu yeterli mizah konusu oluyor dünyaya. Sayın savcılar, Türkiye'de hukuku ayağa düşürmeyin. İstanbul Cumhuriyet Savcısının Gezi iddianamesinde getirdiği suçlamalardan bir tanesini söylüyorum. Özel kıyafetleri usulsüz kullanma. Gezi olaylarında yaralananlara beyaz önlüklü sağlıkçı giysisiyle müdahale etmenin suç olduğunu söylüyor Sayın Savcı. Yapma Sayın Savcı. Yapma. Zaten kanıyor hukuk. Sen de kanatma. Alet olma bu işlere. Bu kadar ayağa düşürmeyin hukuku. Komik olmayın. Türkiye'yi de komik hale getirmeyin. Aklı başında vicdanı kanayan bu ülkenin onurlu hakimleri, savcıları herhalde meslektaşlarının bu gayretkeşliğinden, bu iktidara yaranma gayretlerinden herhalde vicdanları, içleri sızlayarak manzarayı izliyorlardır. Başbakan bir ile gelecek diye o ilde olağanüstü hal ilan ediliyor. Başbakanın gideceği yerde bazı kişiler önlem olarak gözaltına alınıyor. Hürriyetleri tahdit ediliyor. Düşünebiliyor musunuz? Ve protestolar yasaklanıyor. Başbakan'a, AKP'ye, hükümete muhalefet eden gazetecilere, gazeteler vatana ihanet ile suçlanıyorlar. Yurttaşlar fişleniyor, telefonlar dinleniyor. Kenan Evren yeni darbe yasaları AKP yasalarına dönüştürülerek uygulanıyor. İşte AKP'nin ileri demokrasisi bu. Ama hepiniz biliyorsunuz bu gök kubbenin altında hiçbir şey gizli kalmaz. Hiçbir şey saklı kalmaz. Keser döner, sap döner, bir günde hesap döner. Gel bakalım hukuk devletinde şu hukukun gereğini bir yapalım diye seni de bağımsız mahkemelerin önüne çıkartırlar, çıkartacaklar da.